Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlere harika bir yıldızname falı hazırladım. Bakalım sizleri neler bekliyor. Niyetinizi, dileğinizi tutun arkadaşlar. Bakalım niyetinizi, dileğinizi, aşk, sağlık, iş, kariyer, size zarar veren, vermeyen, size iyi gelen, gelmeyen her şeyden bahsetmeye çalışacağım arkadaşlar. İnşallah bu videoda güzel bir şifalanma yakalarsınız diyerekten videoma başlayacağım arkadaşlar. E sadece yapmanız gereken bu videoyu beğenip abone olmak ve sonrasında zaten e, niyete dahil olmak. E, niyetiniz niyetim, niyetim de niyetiniz olsun. Kolektifin en yüksek hayrına durugörü hislerim, öngörülerim, yıldızname destekli siz değerli izleyenlerim. Bu videoyu açıp izliyorsanız sizi çeken bir sebep vardır. Bu sebepten dolayı şu anda bu videonun içerisindesiniz. E, bu yüzden arkadaşlar sonuna kadar mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum ve e, niyetinizi, dileğinizi tuttuysanız eğer e, videoma başlamak istiyorum. Zamansız zamana karşı arkadaşlar niyet aldım. Yani hangi zamandan itibaren izliyorsanız e, o zamandan itibaren geçerli bir yıldızname falı arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız cidden. İyi ki kanalımdasınız. O kadar güzel yorumlarınız gelmiş ki hatta bir videoda beş yüz altı yüz diğerinde de aynı e, sıralamalar, böyle bir baktığımda yetişemedim. E, böyle yetişemediklerime de e, özürlerimi iletiyorum. Her gün düzenli atıyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince istediğiniz duaları, sayı sekanslarını, vefkleri vermeye çalışıyorum. E, böyle istemeyerek de atlamış olduğum izleyenlerim varsa e, yazsın arkadaşlar. İstediklerini muhakkak yazsın. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Bakalım. Gayb Rabbimden başka kimse bilmez. Benim burada yaptığım tek şey arkadaşlar, kesinlikle de şirk koşmuyorum. E, bunu baz alarak dinleyebilirsiniz. Ah. Gözle ilgili bir sıkıntınız var sanırım arkadaşlar. Böyle bir e, bu aralar tansiyon, ayak böyle bastığınızda boşluğa basar gibi bir hissiyatınız mı var? Böyle sayfayı açar açmaz bir anda e, bu enerjiyi hissettim siz değerli izleyenlerim. E, böyle bir enerji yansıdı arkadaşlar. E, dörtlü bir vade var. Dörtlü bir vadede gelişecek e, bir e, durum sarmalı e, mümkün arkadaşlar. E, dörtlü bir vadede de böyle işle bağlantılı olabilir. E, ikametgah değişikliği, yol gibi işle bağlantılı bir e, gitgeliniz olacak. Bir evraklı işiniz olacak arkadaşlar. Böyle e, bir anda gerçekleşecek bir evrakla alakalı e, olabilir siz değerli izleyenlerim. Şu anda beni kim dinliyorsa, kim izliyorsa bütün hayrına olsun. Bütünün hayrına olsun. Şöyle bir göz gezdireyim arkadaşlar o arada. Bütünün hayrına olsun.
Bütünün hayrına olsun arkadaşlar. Birine fazlasıyla kırgınsınız. Bu kırgınlığınız böyle sizi haneden uzaklaştırmak isteyen, sizi haneden soğutmak isteyen, hanedeki bireyleri birbirine düşürmek isteyen, I, S, K, Y, H, A harfinde bir kişiyi görüyorum. Bu kişi hafif böyle e, kilolu arkadaşlar. E, böyle hmm, e, yani kibirli biri olabilir, e, dili iğne gibi olabilir. E, bu kişinin yüzünde arkadaşlar biraz böyle çirkeflik, negatiflik e, enerjisi de böyle bakıldığında her ne kadar sinsi sinsi gülse de yatıyor. Siz bu kişinin ağırlığını üzerinize taşıyorsunuz. Hanede görünmeyen bir sebeple bağlantılı çıkan olayların olduğunu görüyorum. E, bu tartışma, anlaşmazlık, hanede bereketsizlik, hanedeki kişilerin evlenememesi, evlendiyse evliliğinde sıkıntı yaşaması gibi özellikle bunu e, siz bunu çok iyi anlıyorsunuz, çok iyi görüyorsunuz. Haberiniz olsun. Hanede böyle bir sıkıntının e, etki ettiğini, böyle yıllardır süregelen e, bir sıkıntı olduğunu görüyorum. Hanenizin e, herhangi bir köşesinde e, böyle koyulmuş, e, üzerine böyle mühürledikleri bir işlemin olduğunu görüyorum. Bu işlem eski bir evinize ait gözüküyor. Eski oturduğunuz bir eve ait gözüküyor. E, ama böyle hala ağırlığını üzerinizde taşıyor oluyorsunuz. Hatta daha önce e, bu işlem adına e, kendinize, ailenize baktırmış olabilirsiniz. Fakat herhangi bir çözüm yoluna ulaşmamış. Çünkü hala e, aynı problemlerle mücadele ettiğinizi belirtebilirim. Kalabalık bir ortam var arkadaşlar. Ee, bu kalabalık ortamda e, konuşulan bazı konular mevcut. E, bu konular aslında bir nevi sizinle alakalı e, konular olacak. E, ve siz bu konulara sonradan tanıklık edeceksiniz. E, bu aralar arkadaşlar çevrenizde e, büyük bir e, kalabalık var. Aynı zamanda sizde de bu kalabalıklık, hareketlilik, yoğunluk olacak. Şu anda gündemde isminizin çok anılacağını, böyle bir kulağınızın çok çınlatılacağını hissediyorum. Bu sebeple bağlantılı açıkçası sizinle alakalı e, yapılmak istenen e, bazı Adımlar atılmak istenen bazı adımlar var. Bunlar aslında topluluk içerisinde alınan bir karardan geçiyor ve siz orada bir olaya, bir duruma sizinle alakalı tanıklık edeceksiniz. Ama tanıklık ettiğiniz bu olay, bu durum biraz sizi üzecek, biraz sizi sevindirecek. Çünkü o kadar çok kararsızsınız ki son zamanlarda ve son dönemlerde açıkçası başınızı önünüze eğmişsiniz. Ne yapacağım diye kara kara düşündüğünüzü görüyorum. Çünkü gerçekten çevrenize baktığım zaman böyle bir enerjinizi düşüren yılanlar mevcut ki artık siz kendi başınıza bazı şeylerin yapmanız gerektiğini düşünüyorsunuz, düşünmeye başlamışsınız ve o şekilde hareket etmeye başlıyorsunuz. Bu konuşma sizi bir nevi üzecek, bir de sevindirecek. Çünkü konuşma gerçekten sizin aslında iyiliğinizle alakalı bir konuşma. Siz artık iyi ya da kötü sizin hakkınızda konuşulan bazı şeyleri kaldıramıyorsunuz. Tahammülünüz yok. Böyle artık bazı şeylere en ufak bir şekilde tepki gösterebiliyorsunuz. Böyle bir anda fevrileşme, öfkenize hakim olamama sürecinizde geçiyorsunuz arkadaşlar. Hanenizde arkadaşlar çok güzel bir aydınlanma var. Fakat sizin hanenizdeki kişiler sürekli o aydınlığa değil ama o aydınlığının, yani hep böyle sıkıntıya sokuyorlar hane içerisinde. Mevcut böyle bir olay var, çözülmemiş, çözülememiş. Hatta hane içerisinde yapılan, yapılmak istenen e, değişiklikler olacak. E, bu değişiklik bir ev tadilatı olabilir, yeni bir ev alma olabilir. Ev içerisinde bir araba e, ya da böyle herhangi bir yatırıma katılmak isteniliyor olabilir. Fakat bu hanedeki kişilerin huzuru için e, yapılacak bir eylem olarak gözüküyor. Bunun hakkında e, hala bir durgunluk görüyorum. E, fakat bu duruma üzülmeyin. Çünkü hane içerisinde e, en çok emek gösteren, hane içerisinde e, en çok yorulan kişinin kendiniz olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Fakat burada hane büyüklerinizden bir kişinin bu duruma artık el atacağını görüyorum arkadaşlar. Bu konuda artık büyük bir rahatlama geliyor. E, ve e, bir kişi silüeti var burada. E, bu kişiyle bağlantılı da e, bu kişi aslında daha öncesinde sizi üzen bir insan, e, size bazı şeylerin karşılığını vermeyen, hatta size ihanet etmiş bile olabilir. E, bu kişiyle e, böyle bir karşılaşsanız e, gerçekten affetmezsiniz. Hatta böyle öfkeyle kafanızı çevirebileceğiniz bir kişi. Fakat şöyle gözlemlediğim zaman bu kişinin sağlıkla alakalı Böyle bir sıkıntı problemi olabilir. Bu sıkıntıları başlamış olarak gözüküyor. Sanki bedeninin böyle üst bölgesinde, yani siz değerli izleyenlerim kalp olabilir, nefes almada olabilir, safra olabilir. Sıkıntı yaşadığını görüyorum bu kişinin. Bu kişinin bu sıkıntı aslında bunun ciddi bir sıkıntı olarak kendisinde olacağını görüyorum. Henüz bunun farkında değil. E, sevdiğiniz ve değer verdiğiniz bir kişi bu. E, bu kişi kalbinizi çok kırmış ve bu kişiye karşı bir ahınız olmuş. E, bu ahınız yerine gelecek. Çünkü burada e, böyle ellerini açmış, e, dua eden ve bana yaşattıklarını yaşasın diyen e, sizseniz eğer e, bu kişinin de e, böyle bir sağlık problemiyle karşı karşıya kaldığını görüyorum. E, bu sebeple bağlantılı içinde bir vicdan azabı başlayacak. Belli ki biraz böyle bir sıkıntılı bir kişi. Sıkıntılı olduğu gibi böyle e, böyle bir sıkıntılı bir e, süreçten geçiyor arkadaşlar. Tam tersi sizin hayatınızda da gerçekten bir iyileşme söz konusu diyebilirim. E, çünkü kendi hayatınızla alakalı aldığınız kararlarda e, bundan uzun zaman önce bazı problemlerle e, karşı karşıya kalmışsınız. E, özellikle böyle hak, hukuk, adalet konusunda çok hakkınız yenilmiş, hakkınız verilmemiş ve siz e, bu konuda e, kendi üstünüze düşen yükleri atmak istiyorsunuz arkadaşlar. E, gerçekten çok sorumluluk halindesiniz. Bununla bağlantılı e, dikkat dağınıklığı, unutkanlık ya da e, hanenizde, e, evinizde yatarken e, uyuyamamak, uyku problemi yaşamak gibi e, konularla karşı karşıya olduğunuzu belirtebilirim. E, çoğu zaman gözünüzde, göz kapaklarınızda büyük bir ağırlık oluşuyor. E, bu ağırlığın sebebi e, stresten göz seyirmesi yaşadığınızı görüyorum. Bu da stresten bağlantılı çünkü geçmişinize çok odaklı bir yapıda olduğunuzu görüyorum. Geçmişinizi hala unutamamışsınız. Ee, ve uzakta beklediğiniz bir kişi var. Ee, sevdiğiniz bir kişi, e, değer verdiğiniz bir kişi uzaktan. E, o da o kişi de biraz böyle canını sıkılıyor. Çünkü o kişinin hayatıyla alakalı e, bazı problemler var. Belli ki bazı böyle ilişkisiyle alakalı problemler olabilir. Yani böyle bir şeylere odaklanamıyor ya da hanenizden bir kişi de olabilir. Bir şeylere odaklanamayan, işe girip çalışamayan, çalıştığı zaman iş yerinde problemler yaşayan bir kişi olabilir bu. E, bu kişinin bir derdi, bir sıkıntısı olabilir. E, ve olması gerektiği gibi bu kişiye bir e, tavsiye vereceksiniz arkadaşlar.
E, bu kişi sizin verdiğiniz tavsiyede de uymayacak. Çünkü bu kişinin e, biraz e, kendiyle alakalı e, problemleri var. Kendi hayatıyla alakalı problemleri var. Bazı e, sorunları mevcut. Bu bir ilişki olabilir. E, kendisine verilmeyen değer olabilir. Kendisini böyle kişilerden soyutlayan bir kişi. Bu kişiye üzülüyorsunuz arkadaşlar. Ve böyle bir kişiye yardım edeceksiniz. Elinizden geldiği gibi e, bir şekilde bu kişiye böyle e, bazı uyarılar e, yapacaksınız arkadaşlar. Bu uyarılarınız doğrultusunda da e, bu kişiye karşı böyle e, söyleyeceksiniz. O kişi artık sizin dediğinize gelmeye başlayacak. E, bir gelinlik giymiş e, bayan var burada. E, böyle bir damatlığını giymiş bir erkek, e, bayan enerjisi var. Bu kişi sanki, bu kişiler sanki çok üzgün. En mutlu günleri olabilir, en mutlu, özel anları olabilir ama çok üzgünler. Böyle yüzlerinden düşen bin parça, bu kişilere çok karışmışlar. Bu kişilerin birlikte olmasına çok karışmışlar. Bu kişilerin hanesine girip hanesindeki eşyalara kadar karışan e, ve bu kişilerin yüzleri e, asılmış bir şekilde gözüküyor. İkisinin birbirleriyle alakalı böyle suç atmaya, birbirlerine e, böyle bir suç bulmaya başlamışlar. İki evli insanın bir huzursuzluğu var burada. E, ve bu huzursuzluğa şahit olan e, ve buna e, bu huzursuzluğu bu kişilere yapan kişilerin de arkadaşlar böyle bir e, güldüğünü, alaycı bir bakışlarla baktığını görüyorum bu iki kişiye karşı. Ama bu iki kişinin ahı mevcut arkadaşlar, merak etmeyin. İki evli insanın birbirleriyle yaşadığı böyle uzun zamandır bir sorun ve bu sorunların böyle uzun zamanlar dahilinde çoğaldığını e, ve bu çoğalmayla beraber e, bu e, burada arkadaşlar bayan enerjisi olan kişi çok dua etmiş bu kişilerin helak olması adına, ilişkisinin ve evliliğin kurtulması adına. E, merak etmeyin arkadaşlar, bu evliliğin kurtulacağını belirtebilirim. Fakat evlilikle alakalı bir takım sizin yaptırdığınız işlemler e, var. E, böyle bir şey de düşünmüş olabilirsiniz. Bu düşündüğünüz şey evet olmuş bir e, arkadaşlar iki üç yıl öncesine kadar, iki üç ay öncesine kadar ya da iki üç hafta öncesine kadar bu işlemin büyük bir hane e, ağırlığı hanede var. E, bu da e, damatlık giyen kişinin biraz iradesi düştüğü için de arkadaşlar üçüncü kişilerin enerjisine de aldanıp Haberiniz olsun arkadaşlar. İki evli insanın evliliği kurtulacak. Birbirleriyle yaşadıkları problem yavaş yavaş çözülmeye başlayacak olarak gözüküyor arkadaşlar. İş konusunda bir kararsızlığınız var. Böyle kalabalık yine bir ortam, bir meydan gibi arkadaşlar. Büyük bir yer, sanki büyük bir şehir gibi. Burayla alakalı bir hayaliniz var. Güzel bir hayaliniz var. Fakat bir yerden gelecek bir haberi bekliyorsunuz. Sanki böyle bütün şansınızı denemişsiniz. Bütün e, deneyebileceğiniz, yapabileceğiniz her şeyi belki de yapmışsınız. Oturmuş beklediğinizi görüyorum arkadaşlar. Fakat e, en çok istediğiniz bir yerle alakalı e, beklediğiniz bir haber e, yerine gelmeyecek. Size farklı bir iş fırsatı, farklı bir iş dünyası kapısının açılacağını belirtebilirim. Yaklaşık şöyle bir üçlü vadelere kadar üç, on üç, yirmi üç gibi vadelere kadar e, R var, H var, A var. E, böyle bir iş yeri ya da özel bir yeri devletle alakalı da olabilir. R, H, A e, böyle bir e, özel yerden alacağınız teklif var. E, bu teklifi çok sevinçli bir e, durumla, hafif böyle ağlamaklı gözyaşlarıyla değerlendireceksiniz arkadaşlar. Ne oldum demeyin, e, ne olacağım deyin. Siz şu an ne oldum diyorsunuz, e, ne olacağım diyemiyorsunuz. Biraz böyle önünüze bakamıyorsunuz. Kaygı enerjiniz var. Ama merak etmeyin, alacağınız güzel haberler var. E, bununla ilgili rahatlama içerisine gireceksiniz. Beni buraya kadar dinleyen, izleyenlerim, şöyle bir eski ilişkiyle alakalı da bakalım mı? Şöyle bir eski ilişkiye de bakalım. Birden neden seçime dondu arkadaşlar. Böyle bir boynunuzu yere eğmiş bir eski ilişki var. Sizin başınıza öne eğmiş bir e, eski ilişki var. Bunu niyet alıp açtık. Böyle bir sıkıntılı dönem çıktı karşımıza. E, ama bu konuyla alakalı e, size e, tavsiye edebileceğim e, bir şey, bugün böyle bir sessizce beklemeniz olacak. Çünkü defalarca bu kişiye adım attığınızı görüyorum ve defalarca e, maalesef beklediğiniz gibi bir beklenti halinde olmadığını e, görüyorum bu kişinin. Bu kişinin kafası çok karışık e, ve bu yüzden size net bir şey söylemiyor. Ve biraz böyle aklına girenler olmuş. iki üç kişinin var olduğunu görüyorum aklına giren. Ama merak etmeyin, e, son zamanlarda özellikle özellikle şöyle bir on gün öncesine kadar bir konuşması var e, bir ortamda. E, sakin bir ortamda yapılan bir konuşma var e, ve burada e, bazı kişilerin böyle ilişkisi olduğunu, güzel giden ilişkilerinin olduğunu görmüş ve bu sırada siz aklına gelmişsiniz. E, bu aklınız, aklına gelmesiyle birlikte yaşadığı pişmanlık e, böyle bir on gün öncesinden başlamış arkadaşlar. E, bu yüzden yaklaşık böyle bir baktığım zaman e, bu e, ayın arkadaşlar e, dokuzu, on dokuzu, yirmi dokuzu ya da saat dokuz akşam dokuzda olabilir. Bu kişiden haber alacaksınız. Hazırlıklı olmanızı e, tavsiye ediyorum. Beni buraya kadar dinleyen izleyenlerim, başka ne enerjiniz var? Tekrar yine yıldızname açalım diyeceğim ama bakalım kaçıncı dakikadayız? O on dokuz. Bayağı bir zamanınızı da aldım arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Benden yana hakkımda varsa sizlere hoş helal olsun. Hepinizi çok seviyorum. Bakalım bir sonraki videomuzda sizleri neler bekleyecek? İnanın ben de bilmiyorum. Çünkü anlık enerjiler değişik. Şu an böyle eklem ağrıları çeken izleyenlerim varsa e, ellerinde uyuşma ya da çekilme, e, titreme gibi problemler yaşayan izleyenlerim var. E, ben bu enerjiyi hissettim siz değerli izleyenlerim varsa e, topluluğu takip etsin. Toplulukta onlar için bir tane okuması gereken duayı bırakacağım arkadaşlar. Bir anda böyle parmaklarım çekildi. E, Rabbim böyle Ya Şafi esmasıyla da şifanızı versin. Hoşça kalın canlarım.